Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. İslam, Allah Celle Celaluhu'nun insanlar için göndermiş olduğu dindir. Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve bu ikisi arasındaki bütün peygamberler Allah katında biricik din olan İslam'ı anlatmışlardır ve bu İslam dini insanlık içindir. Yani insanı mutlu etmek içindir. İnsana dünya hayatında düzenli, huzurlu, barış dolu, refah dolu bir hayatı yaşatmak için vardır. Yani Allah merhametinden insanlara bu dini göndermiştir. Göndermeseydi karanlıklar içerisinde kalır, ne yapacağımızı bilmezdik. Bazı kötülükleri tecrübeyle görsek bile onları düzeltme hususunda da yanlışlıklar yapacak. Böyle tecrübe üstüne tecrübe demek, acı üstüne acı yaşamak demek. O yüzden değerli kardeşlerim, Allahu Teala bize İslam'ı göndermekle, ilahi kanunlarını göndermekle bize iyiliği, kötülüğü, hakkı, şerri, batılı, efendim, e, e, güzeli, çirkini e, beyan etti ve bizi karanlıklardan aydınlığa çıkardı. Bir kısım davranışlar müsbettir, teşvik etti. Farzdır dedi, vacip dedi, bizim mezhebimize göre sünnettir, müstahaptır, mübahtır. Bir kısım davranışları da çirkin gördü, yasakladı. Mesela haram kesinlikle, sonra mekruh, sonra müfsitler gelir, bozgunculuk gelir ki bunlara bir Müslüman dikkat eder. Sadece kendinin yaşaması da önemli değil. Çünkü insan sosyal bir varlıktır. Eskilerin tabiriyle içtimai bir varlık. Yalnız yaşamıyor, beraber yaşıyor. Bu yüzden bir insanın kendi başına evinde oturması mutluluğu için yetmiyor. Evinin dışındaki evlerin de bulunduğu mahallenin, köyün, kasabanın, memleketin de güzel olması gerekir. Yani bir yere bulaşıcı bir mikrop girdiği zaman e, senin ondan kurtulman kolay kolay mümkün değildir yani. Musibetler öyledir. Kurunun yanında yaş da yanar. O yüzden daha önceki sohbetlerimizde de sık sık söylüyoruz bu ayeti kerimeyi. Sosyal sorumluluk açısından fevkalade önemli bir ayeti kerime. وَاتَّقُوا fitneten, öyle bir fitneden korkun ki la tusibennellezine zalemû minkum khassa, haseten içinizden zalimlere gelmez bu musibet. Yani kurunun yanında yaş da yanar. وَعَلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْاِقَابِ. İyi bilin ki Allah cezalandırması çok şiddetli olandır. O yüzden görevinizi ihmal etmeyin. Toplumda bir kötülük varsa müdahale edin, tavır alın.
Değerli kardeşlerim, toplumda bir kötülük gördüğü zaman nasıl gücünüz yetiyorsa, hikmet neyi icap ediyorsa, nasıl bir usulle, uslup ile onu gidermek gerekiyorsa, siz bunun çabasında olun. Başarırsınız, başaramazsınız, üstünüze düşeni yapın. Çünkü insanlar kamuoyu baskısı denilen bir şey var. İnsanlar ya Allah'tan korkar, kötülükleri terk eder, iyilikleri yapar. Çok güzel bir şey. İslam'ın getirdiği budur zaten insana, ahlaka, karaktere. Bu olmazsa insanlar devletten, kanundan korkar. Yani yasak bir işi yapan, çirkin bir işi yapan, suç olan bir işi yapan devlet beni yakalar, cezalandırır der. Bundan korkarlar. Ama devletin görmediği yerde de bunu işlerler yani. Bu da hoş bir şey değil. Bazı insanlar devleti de atlatabilirler. Mahkemede dayısı olur, gücü kuvveti olur, devletin kendisi kullanır vesaire. Bunu atlatabilirler. Bazı insanlar da vardır ki suç işlemek isterler ama içinde yaşadığı toplum kendisini sevsin, beğensin, övsün isterler. Yanında olsun isterler. Düşman kazanmak istemezler. Efendim, e, nefret edilmek istemezler. Kamuoyu baskısında e, bazı günahları yapmak isteseler bile vazgeçer, yapmazlar. Yani demek ki kamuoyu baskısı, başka bir ifadeyle mahalle baskısı da bazı hareketleri yapıp yapmamada önemli oluyor. Bu üç türlü yaptırıcı gücün Allah korkusu, kanun, devlet korkusu ve kamuoyu korkusu her halükarda bir müsbet tarafı vardır. Bunları korumak gerekir yani. E diyeceksiniz ki elinde fırsat olsa yapar ama insanlardan e, çekindiği için yapmayan ne kıymeti var? Var var, bir kıymeti var. Nasıl var? Çünkü bu da olmasaydı açıktan yapacaktı ve kötülükler daha bir yaygınlaşacaktı. Ya o da olmasaydı ne diyor Peygamberimiz? فَاِنْ لَمْ تَسْتَحْيِ فَاصْنَعْ مَا شِئْتَ. Utanmasını bilmiyorsan ne istersen onu yap. Yaparsın yani. Yüzüne tükürsen kar yağdı sanarsa bir insan, haya perdesi yırtılmışsa, yüzünün suyu dökülmüşse bu adamı, bu deliği ne zapt eder? Kim zapt edebilir yani? Allah korusun. Vettekû fitneten diyoruz. Evet, fitne demek İslam'ın, e, onun güzel ahkamının, kanunlarının e, getirmiş olduğu güzel ahlakın toplumdan kalkması yerine İslamsızlığın gelmesidir. İslamsızlık ya bir e, batıl din ya bir batıl felsefe, inanç, ilke, sonuçta bir insanın kafasından veya bazı toplu insanların kafasından çıkmış olan e, sistemler, e, kanunlar, e, hayat tarzı, yaşama biçimi vesaire. Bize göre bu fitne, bize göre bu zulümdür yani.
Zulüm hakkı yerine koymamak, adalet hakkı yerine koymak. Neden zulüm? Çünkü Allah'ın hakkı olan din gönderme, kanun koyma, helal ve haram kılma yetkisini Allah'tan başka bir insan ya da kuruma verdiğiniz zaman hakkı yerine koymamış oluyorsunuz. Bu en büyük zulüm oluyor. Şimdi bu zulüm karşısında Allah'a iman eden Müslümanlar tavırlarını koyar ve bu zulümle münasip bir şekilde mücadele ederler. Bu konuda e, bir kötülük gördükleri zaman eliyle, diliyle veya kalbiyle buğz ederek buna engel olmaları gerekir. Değerli kardeşlerim, o yüzden İslam'ı davet diyoruz. Bir yerde İslam varsa evet barış vardır. İslam kelimesi zaten doğrudan barıştır, silimdir, selamettir, huzurdur yani. Esenliktir. İslam yoksa orada fitne vardır, fesat yani bozgunculuk vardır, kaos vardır, kargaşa vardır, karmaşa vardır, suç vardır, savaş vardır yani. Bazen insanlar derler ki ya bu kötülük karşısında biz küçücük bir insanız, zayıf bir insanız, elimizde çok bir yetki de yok, biz ne yapabiliriz? Yani elimizde olmayan bir yüzün, şey yüzünden Allah bizi cezalandırırsa bu adalet olur mu? Bu Allah'ın koyduğu bir kanundur değerli kardeşlerim, sünnetullah. Allah insanı imtihan ediyor. Elinizden bir şey gelmiyorsa yevmi kıyamette Allah-u Teala sizin bu musibet karşısında acınıza bedel, günahlarınızı affedecek. Yoksa günahlarınız cennetine koyacak, derecelerinizi yükseltecektir. Bir kaybınız yok yani. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam fitne konusunda bizi uyarıyor. Toplumda diyor pislik çoğalırsa, işlerinde iyiler bulunsa bile helaktan kurtulamazlar. Toplum topyekun helak için, helakta olurlar. Yani içlerindeki iyiler de. İyiyi toplumsal buyruk, kötüyü de ayıp ve yasak haline getirmedikçe toplumun kötülüklerinden sorumlu olacağını ve bunun bir bedelinin olacağını ve bunun iyi kötü herkes tarafından ödeneceğini bildiren hadis-i şerifler vardır. Allah Celle Celaluhu iyiliği destekleyen, kötülüğü köstekleyen, elinden geldiğince münasip yollarla fitne fesat çıkartmadan engellemeye çalışan bilinçli, şuurlu, bahtiyar kullarından eylesin hepimizi. Hoşça kalın ve selam değerli kardeşlerim.